Fazlı abi, sana zahmet şu macunu getirsene içeriden.
Erkan! Erkan koş yetiş yengem. Koş!
Ne oluyor Cemile yenge?
Filiz, Filiz aldı kaza geçirmiş.
Ne? Nasıl? Hastanedeler mi şimdi?
He, hala aldılarmış. Sen bir git bak istersen kız ne durumda.
Abla sağ ol haber verdiğin için, ben gidiyorum o zaman hastaneye.
E, tamam tamam bak bana da haber ver tamam, merak ederim. Tamam. Tamam dikkatli git.
Aman aman dikkat et sen de. Yavaş, ay hızlı yani.
Cemile, işlem tamam. Ne diyorsun? İşe yarayacak mı sence?
Olacak olacak. Sen merak etme, işe yarayacak. Ha, şuraya yazıyorum. Biz seneye de bunların düğününü yaparız inşallah.
Ay hadi inşallah kız. <laughs>
Filiz! Filiz! Filiz!
Erkan!
Ha Filiz!
Sen iyisin değil mi?
Filiz ben iyiyim. Ben iyiyim de asıl sen iyi misin? Bak bir yerinde kırık çıkık falan yok değil mi?
Ben iyiyim Erkan, iyiyim de. Hani sen kaza geçirmiştin? Kandırdın mı beni? Şaka mı bu? Ya komik mi yaptığını zannediyorsun Erkan? Yüreğime indirdin.
Bir dakika, bir dakika Filiz. Ne, ne şaka sen neden bahsediyorsun ya? Sen kaza geçirdin diye ben yüz yirmi ile geldim buraya. Benim tekerleklerimden kıvılcım çıkacaktı az kalsın. Ama anlaşılan hata etmişim. Ben niye geldim ki zaten? Sen romantik prensi çoktan kurtarmış baksana seni.
Romantik prens mi? Ne saçmalıyorsun sen ya? Ya sen bana saçma sapan imalarda bulunacağına git o şımarık sevgiline bak. Ya öldürüyordu beni geçen gün, araba sürmeyi bile bilmiyor be.
Ne sevgilisi be? Ha? Ne sevgilisi? Benim sevgilim evgilim yok. Ben seni seviyorum Filiz. Gemiden döndüğümden beri bunu düşünüyorum ben. Her ne kadar kendime itiraf edemesem de sen benim için bir arkadaştan daha fazlasın. Sonunda anladım. Anladım ama Allah kahretsin ki çok geç anladım. Peki sen ne yaptın? Ben sana tam duygularımı itiraf edecekken gittin o Çetin denen herifle sevgili oldun sen. Aklınca yılların intikamını aldın değil mi benden? Mutlu musun şimdi? Hı? Bana bu acıyı yaşattığın için mutlu musun?
Ya yeter! Beni dinlemeden anlamadan bana böyle bağıramazsın. Çetin benim sevgilim falan değil. Ya o gün elimi zorla tuttu, sen de görüp yanlış anladın. Ya ben bütün hayatım boyunca seni sevdim Erkan. Başkasıyla olmayı aklımın ucundan bile geçirmedim. Benim geleceğim de geçmişim de, hayalim de gerçeğim de sensin. Ben de seni seviyorum.